Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Bulgaristan'dan Türkiye'ye teşekkür. Değerli izleyenler, Bulgaristan Başbakanı Kiril Petkov, dost zor günde belli olur. Azerbaycan doğalgazının aktarımı konusunda yardım eden Türkiye hükümeti ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı. İnovasyon ve Kalkınma Bakanı Daniel Lorer'le başkent Sofya'da Bulgar Türk Ticaret ve Sanayi Odası'nın yeni ofisini ziyaret ederek ülkede faaliyet gösteren Türk iş insanlarıyla bir araya gelen Petkov, burada yaptığı konuşmada Bulgaristan-Türkiye iş ilişkilerinin iyi seyrinden duyduğu memnuniyeti dile getirerek dost zor günde belli olur. Azerbaycan doğalgazının aktarımı konusunda yardım eden Türkiye hükümeti ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyorum. Umarım Bultişat'ın sunduğu bu platform bazında ikili ticari ve ekonomik ilişkilerimizi daha da yüksek zirvelere taşırız. Hükümetimiz, yoksulluklara sıfır tolerans göstererek yasaların üstün tutulduğu, şeffaf ve demokratik bir çalışma ortamında iş insanlarınızın rahat çalışmalarını sağlayacak dedi. Bulgaristan İnovasyon ve Kalkınma Bakanı Daniel Roller de, hükümetin çabaları sayesinde ülkesinin ekonomisinin gelişim hızında altıncı vitese geçerek yılın ilk üç ayında yüzde dört nokta beş büyüme kaydettiğini söyledi. Lorer, küresel Covid on dokuz salgını, global enflasyon ve Avrupa'da patlak veren savaş tempomuzu azalttı. Ancak bu kalkınmanın önemli bir faktörü, komşularımız ve özellikle aralarında en büyük ekonomiye sahip Türkiye Cumhuriyeti ile olan dostane ilişkilerimizdir diye konuştu.